Herkese merhaba. Size hemen 2 dakikada domates sos nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Böyle ben bayağı yapmıştım ama bir iki kavanozum kalmış, hemen dedim yenisini yapayım. Aslında bunun en iyisi arkadaşlar yaz domateslerinden yapmaktır ama şu an yaz domatesi yok. Ama ben de o yüzden böyle salkım domateslerden seçtim, böyle yumuşaklarından. O zaman daha lezzetli oluyor. İsteyen kabuklarını soyabilir, isteyen rendeleyip bu şekilde yapabilir. İsterseniz benim gibi makineden geçirebilirsiniz. Ben böyle daha kolay bulduğum için makineden geçiyorum. Kabuklarda hiç problem olmuyor. İçinde eriyor zaten. Hemen şöyle geçirelim, size göstereceğim. Domatesimizi makineden geçirdikten sonra arkadaşlar şöyle ocağa koyuyoruz. Altını yakıyoruz. Kısık ateşte ya da yüksek ateşte fark etmez. Bu arada hani domatesin çiğdi midesini rahatsız eden varsa önce bir elekten geçirin, çiğitlerini atın, sadece suyu kalsın size. Beni rahatsız etmediği için bu şekilde kullanıyorum. Şimdi biraz kaynamaya bırakacağız arkadaşlar. Kaynayınca içine birazcık tuz atacağız. Domatesimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. İçerisine şöyle 1,5 çay kaşığı kadar tuz atacağım ve kaynamaya bırakacağım. Ben size nasıl bir kıvam alacak, hangi kıvamı aldığında kapatacağız onu da göstereceğim. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unutmayın. Domatesin üzerinde beyaz köpük oluşacak. O beyaz köpüğü muhakkak alıyoruz, tamam mı? Alıp atacağız yani oluştukça. Onu lütfen gözden kaçırmayalım. Arkadaşlar sosumuz tamam. Yine kenarlarda böyle köpüğü olunca ben alıyorum. Bu arada diğer tarafa da hemen kavanozlarımızın kapağını koydum. Güzelce kaynatıyoruz arkadaşlar. Kavanozlarım zaten makineden çıktığı için benim sıcaktı. Kapaklarımızı kesinlikle kaynatmamız lazım ya da bir şekilde ısıtmamız lazım ki güzelce kapansın, hava almasın. Şimdi sosumuzun altını kapatıyoruz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde kavanozlarımıza boşaltacağız. Bu arada ben hafif koyulduktan sonra kapattım arkadaşlar. En fazla 10-15 dakika arası kaynattım. Çünkü zaten bunları çok suyunu çekmesine gerek. Arkadaşlar kavanozların kapağını sıkıca kapattım ama kapatmadan önce şişenin etrafını iyice sildim. Daha sonrasında sıkıca kapattım. Hava almaması gerekiyor. Hemen ters çeviriyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. İyice soğuduktan sonra dolaba kaldırabilirsiniz. İsterseniz siz 20 şişe, 30 şişe ne kadar isterseniz yapabilirsiniz. Benim dolabımda yer yoktu. Zaten 3 şişem vardı. Bunlarla birlikte de 5 şişem olacak. Fazla da yerim yok. O yüzden az yaptım. Sadece görün istedim. Tuzunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada bunun kolay tarafı hani öyle yemek hazırlarken domates rendeleyeyim falan diye uğraşmanıza hiç gerek yok. Sizin için büyük bir kolaylık olacak. Onu da söyleyeyim. Bu şişeyi de arkadaşlar açtıktan sonra mesela az alacaksınız. Bozulur mu diye düşünmeyin. Kapağını kapatın. Şişeniz açık da olsa 1-2 hafta boyunca hiçbir şey olmaz. Dolapta zaten hiç bozulmaz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.